Altıncı Samsun Tarım Fuarımızın açılış törenine hoş geldiniz. Öncelikle sizleri şahsım ve kurumum adına sevgiyle, dostlukla selamlamak istiyorum. Yaklaşık iki yıllık aradan sonra ilk fuarımızı tarım sektörünün önemli buluşmasında olarak huzurlarınıza veriyoruz, açıyoruz. Hep birlikte bugün beş gün sürecek tarım sektörünün önemli buluşmasına ev sahipliği yapıyoruz. Hakikaten mutluyuz, heyecanlıyız. Pandemi döneminden sonra ilk fuarımız ve önümüzdeki Kasım ayında da Samsun'da fuar merkezimizde gıda sektörüne yönelik bir fuarımız daha olacak.
Çok değerli katılımcılar, değerli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, değerli milletvekillerimiz, Büyükşehir Belediye Başkanımız, kaymakam arkadaşlarım, ilçe belediye başkanlarımız, Tarım Kredi Kooperatifleri Merkez Birliği Başkanımız, Ticaret ve Sanayi Odası Başkanımız, Borsa Başkan Vekilimiz, Esnaf Odaları Başkanımız, Ziraat Odası Başkanlarımız bugün önemli bir aktör burada ve tüm çiftçilerimiz ve sayamadığım çok değerli arkadaşlar, kıymetli mesai arkadaşlarım. Bugün burada ilimiz açısından son derece önemli bir fuar açılışını yapıyoruz. Bir buçuk yıl aradan sonra fuarlara kavuştuk. İnşallah sekteye uğramadan fuarlarımız bu şekilde devam eder. Tabii Tarım Müdürümüz ilimizin tarım potansiyelini rakamlara da güzel bir şekilde değinmek suretiyle bahsetti. Ben onlara tekrar girmek istemiyorum. Teşekkür ediyorum kendisine. Yine milletvekillerimiz bu konudaki devlet destekleri ve diğerlerinden bahsettiler. Büyükşehir Belediye Başkanımız yine belediye olarak yaptıklarından, Borsa Başkanımız piyasayı da ta, e, takip etmesi dolayısıyla dünyadaki gıda arzı ve enflasyon arzı konusundaki gelişmelerden bahsetti. Tabi burada gerçekten ilimizin bu manada önemli olduğunu biliyoruz.
Burada Allah gerçi, her şeyi de vermiş. Bereketli topraklar üzerindeyiz. Ülkemizde bereketli, ülkemizin içerisinde de Samsun ilimiz iki tane ülkemizin en önemli nehrinin ortasında bereketli ovalar, Çarşamba Ovası, Bafra Ovası, Vezir, Vezirköprü Ovası ile birlikte güzel üretimlere tarih boyunca sahne olmuş. Tabii bizim görevimiz ne? Biraz daha ileri, tekrardan da biraz sakınmak suretiyle daha ileri nasıl götürebiliriz? Biz neler yapmalıyız? Çünkü ilin yöneticileri olarak gerek siyasiler, gerek ticaret odası, gerek üreticilerimiz, ziraat odası başkanlarımız, hepimiz buradayız. Bu manada neler yapmalıyız? Bunlar üzerinde biraz daha düşünmemiz lazım, gerektiğini düşünüyor, lazım olduğunu düşünüyorum. Tabii burada tarıma dayalı sanayi geliştirmek durumundayız. Daha fazla ihracat yapmak durumundayız. Katma değeri artırmak durumundayız ürettiğimizi. Bu manada tarıma dayalı sanayi son derece önemli. Bafra'da Sera O S B'miz biliyoruz, bildiğimiz gibi ihalesi yapıldı. Şu anda altyapısı başladı ve yakın bir zamanda burayı biz üreticilerimize açacağız ve tahsislerimizi başlatacağız. Bunun ben haberini vermek istiyorum buradan. Bu manada önemli. Ayrıca Vezirköprü bildiğimiz gibi besicilikte, hayvancılıkta da önemli, tarımda olduğu gibi. Yine orada çalışmalarımız son aşamaya geldi ve hiçbir sorun yok şu anda. Onu belirtmek istiyorum. Terme'ye, yine Terme'de önemli bir hem fındık hem ziraat yeri. Bu manada oraya bir yine Sera O S B düşüncemiz var, bir çabamız var. Onunla ilgili de çalışmamız devam ediyor.
Çekim mi? Samsun Haber nokta com'dan herkese merhabalar. Şu anda e, TÜYAP'ın proje sorumlusu Tuğrul Bey yanımızda. Kendisinden kısaca fikirlerini alacağız. Tuğrul Bey, ne söylemek istersiniz?
Ee, öncelikle bu yayın için sizlere çok teşekkür ederim. TÜYAP Fuar ve Kongre Merkezi olarak bu yıl altıncı Tarım Hayvancılık ve Teknoloji Fuarı'nın kapısını tüm ziyaretçilerimize açtık. beş gün sürecek bu e, fuar süresince tüm e, köylülerimizi fuara davet etmek istiyoruz sizlerin aracılığıyla. E, ülkemizin farklı noktalarından, farklı bölgelerinden katılımcı dediğimiz e, stand açan firmalar var. Bu firmalar yeni teknolojileri özellikle çiftçilerimizle buluşturmak isterler. Bu imkanlardan çiftçilerimizin yararlanmasını biz isteriz. Bu noktada da sizlere çok teşekkür ederiz böyle bir yayın imkanı bizlere sunduğunuz için.
Rica ederiz Tuğrul Bey. Peki e, ilerleyen dönemlerde Samsun ve Karadeniz bölgesi için ne gibi gelişmeler olacak? Ne gibi değişimleri olacak bu TÜYAP Fuarı'nın?
Şöyle biliyorsunuz iki yıldır pandemi dolayısıyla e, fuar yapamadık.
Bu iki bin yirmi yılının başından sonra düzenlediğimiz ilk fuarımız. Bu yıl Kasım ayında gıda fuarı yapacağız. Sonra iki bin yirmi iki yılında tabii yeni projeler var. İnşallah yeni projelerde iki bin yirmi iki yılında farklı sektörlerde, farklı projelerde ziyaretçilere kapılarımızı açacağız.
Evet, zaten e, buradaki kalabalık da olumlu yönde ilerleyeceğinin bir göstergesi. Sizlere de bu çalışmalarınız için teşekkür ediyoruz. Söylemek istediğiniz başka bir şey var mıdır?
Ben teşekkür ederim. Az önce de vurguladığım gibi sizler aracılığıyla ulaşamadığımız, sizlerin ulaştığı farklı noktalardaki, farklı alt sektördeki tüm tarım paydaşlarımızı, tüm çiftçilerimizi fuara davet etmek istiyoruz.